Diyoruz. Tatilimizin tadını çıkaracağız. Karnemizden de görüyoruz. Tahtamızdan da görüyorsunuz zaten. Tatilin tadını çıkar 2A dedik. Hediyelerimiz de burada. Karnelerimiz bunun içerisinde. Şurada da çok güzel çokomellerimiz var. Böyle hazırlanmışlar. Çiçeklerimiz, şahane iki tane çiçeğim var burada. Burada da balon çiçeklerimiz var. 2A nerede? Neredesiniz 2A? Sesiniz gelmiyor. Burada 2A da burada. Evet, neler yapacağız tatilde? Var mı planlarınız? Evet, Artun ne yapacaksın tatilde?
Kitap okuyacağım, ders çalışacağım, basketbol oynayacağım ve oyun.
Berra sen?
Kitap okuyacağım, ders çalışacağım. Sonra basketbol oynayacağım, eğleneceğim.
Eğleneceğim. Biraz hızlı böyle hızlı hızlı herkese sıra gelsin. Salim sen neler yapacaksın?
Futbol oynayacağım, ders yapacağım, kitap okuyacağım.
Evet, Funda'nın fikri.
Kitap okuyacağım, ders çalışacağım, ödevlerimi yapacağım. Sinemaya gideceğim, bir de evde oyun oynayacağım.
Tamam. Deniz Alp sen neler yapacaksın?
Oradaki arkadaşlarımla vakit geçireceğim.
Evet.
Oradan sosisli alacağım.
Tamam. Zeynep Tuntaş ne yapacak peki?
Öğretmenim kitap okuyacağım, ödev yapacağım.
Tamam. Eren?
Tatilde ne yapacağımı bilmiyorum ama tek bildiğim kitap okumakla ödev.
Evet, çalışmalar var çünkü. Meva?
Sizin verdiğiniz çalışmaları yapacağım. Kitap okuyup eğlenmek.
Evet. Berat sen ne yapacaksın tatilde?
Ben labut oynayacağım.
Tamam.
Futbol oyunu çalışacağım.
Tamam.
Ödevlerimi yapacağım ve kitap okuyacağım.
Tamam. Yusuf sen neler yapacaksın?
Bisiklet süreceğim, ödevlerimi yapacağım ve kitap okuyacağım.
Tamam. Kim var burada başka? Ardıç sen neler yapacaksın tatilde? Kezban Hanım merhabalar, günaydın. O kadar. Öykü?
Kar yağarsa o dışarıda kar topu, kardan adam yaparım.
Tamam.
Ödevlerimi yaparım, kitabımı okurum, oyun da oynarım.
Tamam, dua ederseniz kar yağabilir. Öyle duyumlar var çünkü. Alp sen neler yapacaksın?
Öğretmenim ben de futbol oynayacağım, kitap okuyacağım.
İyiyim, teşekkür ederim.
Ödevlerimi yapacağım. Biraz vakit geçirip oynayacağım.
Evet, Nefes neler yapacak?
Ders çalışacağım, kitap okuyacağım.
Evet.
Eğleneceğim.
Tamam bakalım. Tuna sen neler yapacaksın?
Ben de derslerimi çalışacağım.
Hı.
Kitap okuyacağım ve oyun oynayacağım.
Pelin Hanım merhaba size de. Deniz Önat neler yapacak?
Ben de ödevlerimi
İyi tatiller Özge Hanım size de.
Ödevlerimi yapacağım, kitap okuyacağım, babama gideceğim.
Tamam. Egemen?
Ders çalışacağım, ödevlerimi yapacağım, oyun oynayacağım, bu kadar.
Evet. Tamam. Yade neler yapacak?
Ders çalışacağım, kitap okuyacağım.
Evet.
Beylikdüzü'ne gideceğim, voleybol oynayacağım, spor yapacağım.
Tamam. Beren neler yapacak?
Kitap okuyacağım, ders çalışacağım, sonra Dışarı çıkaracağım, bisiklet
Bisiklet süreceğim. Hava güzel olursa sürün zaten dışarıda. Evet. Lena neler yapacak?
Ben de ders çalışacağım, kitap okuyacağım ve dışarı çıkıp oyun oynayacağım.
Tamam. Alper neler yapacak?
Kar yağarsa kar top oynayacağım babamla.
Aha.
Bir yere gidersek otele gideceğiz zaten. Ödev falan yaparım, kitap okurum falan.
Evet, tamam. Alperen?
Kitap okurum, ders çalışırım, oyun oynarım.
Emir neler yapacak?
Tatilde ben kitap okuyacağım, bisiklet süreceğim, ödevlerimi yapacağım.
Evet.
Deniz süreceğim.
Denizde yüzemezsin bu tatilde. Bu tatil deniz için çok uygun değil. O zaman ben de şimdiden hepinize iyi tatiller diliyorum. Herkese de iyi tatiller diyelim. 15 gün sonra buradayız biz yine. 15 gün sonra buradayız. 15 gün sonra görüşürüz. Dediğimiz gibi 2A tatilin tadını çıkarsın. Öpüyoruz herkesi. Sevgiler. El sallayalım.